İş Zirvesi programı son yıllarda önemli gelişmeler kaydeden hizmet sektöründen başarılı bir kuruluşla devam ediyor.
Ben Nurcan Arslan, güzellik uzmanlığı kursu Pasifik Akademi'yi Mart ayı itibariyle açtık. Daha kursumuz çok yeni. Açmamızın tek sebebi de birçok eğitim veren kursların mezun ettikleri öğrenciler tarafından şu anda çok yanlış, detaysız işlemler yaptığı için kursumuzu açtık. Burada birçok eğitim alanında detaylı bir şekilde eğitim vermek hedefimiz. Bunlar güzellik uzmanlığı ders içerisinde anatomiyi çok yoğun işliyoruz. Anatomi cilt bakımı, cilt bakımı cilt tedavi kürleriyle birlikte yapılıyor. Bunlar nedir derseniz işte leke tedavisi, akne tedavisi gibi bütün tedavi kürleri. Artı roller uygulaması yapıyoruz. Şu anda ön planda olan 0,5 milimlik roller'ı güzellik uzmanları akne ve artı anti-aging uygulamalarında kullanabiliyorlar. Cilt bakımında cildin tedavisi nasıl yapılabilir? Aromaterapi bakımları biyoloğumuz tarafından eğitim veriliyor. Artı felsefe dersleri, varlık olarak tümünü güzellik olarak algılıyorlar. Maske çeşitlerinin bakımları, protez tırnak, lenf drenaj, kavitasyon, bölgesel incelme, selülit tedavileri, IPL lazer uygulamaları, satış teknikleri çok ön planda. Psikoloji, hijyen dalında çok fazla eğitimlerimiz var. Manikür, pedikür, ağda vesaire vesaire çok fazla. Kursumuzda bunlarla ilgili her bir derse ait sertifika alıyorlar ve 552 saatlik MEB onaylı belge alıyorlar. Biz daha önceden eğitim yaptığımız kurumlarda da yıllarca öğretmenlik yaptığım zaman da öğrencilerin çoğunu yazmayla birlikte eğitim veriliyordu ama yazmayla da zaman çok fazla geçiyordu ve uygulama teori olarak eğitim verildiği zaman uygulamayı çok uygulayamıyorlar. Bu sefer de çalıştıkları salonlarda çok fazla bilgiye sahip değillerdi. O yüzden bir kitap çıkardım. Pasifik Akademi olarak çıkardık. Eğitim kitabı olarak çıkardım ama görüyoruz ki uzman olmuş çok fazla mesleğini yapan 5 yıllık uzmanlar bile bu kitabı alıyor ve eksiklerini tamamlıyorlar. Güzellik uzmanlığı kursumuzda Pasifik Akademi'de oksijen terapi öğretiyoruz. Biz aynı zamanda makine firması olduğumuz için de satışta olan yeni çıkan bütün makinelerin uygulamalarını da bir ilk olarak öğrencilerimize paylaşıyoruz. Zorluk çekmesinler diye hem uygulama hem de kullanabilir sertifikaları veriyoruz. Bizim aynı zamanda profesyonel makyaj, efekt makyaj çalışmalarımız var, şov makyaj çalışmalarımız var. Her bir öğrenci satış tekniklerini burada çok fazla öğreniyorlar. Uygulama odası yaptık ve dışarıdan müşteri aldığımız zaman uzmanlarımız o müşteri heyecanı yaşamamaları için burada eğitim alıyorlar.
Ben burada açıkçası hayallerimi gerçekleştiriyorum. Diğer kurslarda yapmadığım her şeyi burada yapmaya çalışıyorum. Biz %100 iş garantisi diyoruz ama birçok kurslarda siteleri incelediğiniz zaman %100 iş garantisi yazılır. Biz televizyon işte kanallarıyla veya internet sitesiyle, gazeteyle değil. Ben kendi ismimle birebir referans olarak öğrencimi işe yerleştiriyorum. Çünkü benim uzmanım şu anda çok iddialıyız. 5 yıllık piyasada çalışan uzmanlardan daha eğitimli oluyorlar. Her şeyi burada defalarca teori olarak derslerini gördükten sonra uygulama yapabiliyorlar. Artık denetimlerde 552 saat eğitim vermeyen kurslardan uzman olan öğrenciler mağduriyetlerinden dolayı bize geliyorlar, uzman sayılmıyorlar. 552 saat eğitim almak zorundalar ve belgede o sayıyı 552 saat yazmak zorunda. Pasifik Akademi olarak güzellik uzmanlığı eğitim içeriğinde, milli eğitime bağlı eğitim içeriğinde cilt bakımı, iğneli epilasyon, anatomi ve masaj vardır. Ekstra kurslara göre kalıcı makyaj, makyaj bunlara ekstra ücretle istenilen yerler, kurumlar olabilir. Biz güzellik uzmanlığının içerisinde bunları veriyoruz. Oksijen terapi yoktur, kavitasyon yoktur, lenf drenaj yoktur. Biz bunları da veriyoruz. Artı defalarca tedavi kürleri nedir bilmiyor insanlar. Sadece siyah nokta sıkmak, sivilce işte sıkarak tedavi etmek, bu değil. Lekeleri ürünlerle nasıl tedavi edebiliriz? Artık herkes enjekte yaptırmıyor. Botoks kullanmıyor. Bu tür tedavi ürünlerini öğretiyoruz. 3 tane tedavi ürünleriyle çalışıyoruz. Eğitim ürünlerinde de değişik eğitim sertifikaları veriyoruz ve uzman kadrolar bizim için geliyorlar, eğitim veriyorlar. Öğrenci de her uzmandan, her öğretmenden değişik bilgi alıyor, eğitimi alıyor. Çünkü herkesin algılama kapasitesi çok farklı. Yine söylüyorum, yani burada biz severek, inanarak düzgün şeyler yapmaya çalışıyoruz. Öğrencilerimle ben de öğreniyorum her şeyi. Maltepe Üniversitesi'nin profesör doktoru, aynı zamanda bölüm başkanı, Avrupa'da üye komisyon başkanı, Profesör Doktor Betül Çotuksöken hocamız bizi kırmadılar, eğitimlerini burada verdiler. 2,5 aya yakındır eğitim verildi. Bunu kendi okullarında, üniversitede doktorlara da veriyorlar. Yani öğrencilerim cildi tedavi ederken sadece ciltte sivilce ve siyah noktaya odaklanmamalı. Cildin bir bütün olarak, ciltte kuruluk yağlanma varsa vücudunda da var mı? Ten, cilt aynı. Bütünlüğü, varlığı tüm olarak görmek, gelen kişinin psikolojisini anlayabilmesi, en küçük bir detaya takılıp kendisi doğru işlem yaptığı halde müşterinin psikolojisinden dolayı ağızdan çıkan kötü bir sözle kendi güvenlerini sarsılmaması adına hem müşteri, hem hasta, hem uzmanım, terapistimin kendine özgüveni için. Varlık içinde varlık.
Şu anda öğrencim roller çalışması yapıyor. 0,5 iğnelerle, yani rulo şeklinde minik minik iğneler var. Cilde nokta vuruşlarla kızartarak kırışıklık tedavisi, yani anti-aging uygulayarak cildin, dokunun, kırışıklığın açılması, tok durmasını sağlıyor. Bunda kullanılan üründe kendine ait büyüme faktörlü serumlar ve cildin dezenfekte etmesi için de belli serumuyla cilt temizlenip roller'ı uygulayacak. Uyguladıktan sonra da bir şok maske yapacak ve cilt bir hafta kadar çok ciddi korunacak güneş koruma faktörleriyle. Ayda bir yapılabilir. Bu da ilk uzmanlarımız tarafından yapılan ama 1 ve 1,5 milimlik iğneleri uzmanlarımız yapamaz. Doktorlarımız yapmak zorunda. Şu anda roller uygulaması yapılıyor. 0,5 milimlik iğnelerle ciltte belli nokta vuruşlarla kırışıklığı ve sarkmaları engelliyoruz. Toparlama işlemi yapılıyor. Aynı bölgeye birkaç defa roller sürülebiliyor. Her bir bölgeye 5 dakika kadar uygulama yapabilir ama 1-1,5 milimlikte ciddi kanamalar olabiliyor. Bunu bizim uzmanlarımız yapmıyorlar. Şu anda da ciltte belli nokta vuruşlarla kızarıklıklar oluştu. Çok kanama olmuyor 0,5 milimlerle. Şu anda kolajen maskeyi serinlik versin ve cildi toparlasın diye maske yapacak. Uygulama bittiği an itibariyle çalışıyorsa çalışmasına devam edebilir. Öğle tatilinde gelen kişiler de olabilir. Ama bu uygulama bittiğinde cildine hiçbir makyaj yapmayacak. Çünkü gözenekler açık ve devamlı büyüme faktörü hücrelerin yenilenmesi sağlanacak. Serum sürecek ve güneş korumayla kendini koruyacak. Burada da oksijen terapi yapılıyor. Cildin doğal yöntemlerle oksijen alımından hariç içerisine C, E vitamini kapsüllerle serum şeklinde vitaminler cilde yediriliyor. Gözenekler açılıyor. Cilt taze, nemli bir cilt oluşmaya başlıyor. Artık kırışıklık tedavilerine bu ürün çok çok iyi. Ve roller yapılan cilde de yine aynı şekilde oksijen terapi yapılabilir. Şu anda uzmanımız kırışıklık açıcı belli anti-aging serumlarla cilde oksijen veriyor. Bu uygulama 10-15 dakika kadar yapılabilir. 15 dakika haricinde çok sorunlu ciltlerde 20 dakika kadar çalışılabilir. Haftada 2 kez yapılabilir. Kırışıklık açıcı olduğu için kolajen ağırlıklı maskeler ve kremler müşterimiz evinde kullanırsa uygulamanın sonucunu görür. Burada yapılan bir yanlış var. Sadece enstitülere gidilip yapılan bakımlardan sonra ciltleri cerrahi müdahale görmüş gibi mutlu olmak istiyor insanlar. Hayır. Doktor hasta ilişkisi gibi bakım yapıldıktan sonra ilaçlarını kullanmak zorunda. Bizim de ürünleri kullanmak zorunda.
Burada cilt bakımı yapılıyor ama klasik normal bilinen bir cilt bakımı yapmıyor uzmanımız. Ciltte birazcık sivilcelenme, yağlanma artı hassasiyetimiz de var. O yüzden buhar eşliğinde nem maskesi uyguluyor. Şu anda gördüğümüz maske aşaması. Maskede bu ciltte 10-15 dakika kadar bir maskenin ciltte kalma süreci 15 dakikadır. Daha sonra cildi temizleyecek, tonikleyecek ve cilt masajını yapacak.
Right here by my side. I am dancing all night, right here by your side. I'm all out of love.
Mart'ın 3'ünde açıldık. Bu Mart'ın 3'ünde bir sene olacağız. 552 saat 5,5 aya tekabül ediyor ve dolu dolu yaşıyoruz bu saatleri. 2 ayda 3 ayda veremiyoruz. Şişli ilçeye bağlıyız. Sağ olsunlar Milli Eğitimimiz de çok bizim gibi titiz çalıştığı için saati, raporu, her şeyi dakika dakika hesaplıyorlar. O yüzden bir mezun verdik. 28 kişilik kadromuz. İlk mezunları verdik. İkinci mezunumuzu Mart'ın 15'inde vereceğiz. Üçüncü mezunlarımız da Mayıs'ın 8'inde. Ve dördüncü grubumuz açılmış durumda.